Akıyor gün tortusu yamaçlardan aşağı iz bırakıp en son yıllardan kalan aralıklardan damla damla çarmıha gerilmiş en saf fikirlerim, en asil özlemlerim önümdeki ölümle burun buruna, arkamda zehirli okların açtığı en derin yaralar. Bir ışık yansıyor ta uzaklardan, akşam alacası içinde kalan boşluğa, şehrin serinliğine alev gibi derin ve ağır acıların arasından avuçlarımı göklere kaldırıyorum, kanat çırpıyor kuşlar gibi dualarım sonsuz semaya doğru. Karardıkça sızlayan gecelerden ince ince zifiri yalnızlık yağıyor sokakların suskunluğuna, geçmişi hatırlar gibi koyu bir rengin içinden sessiz göklerin derinliğine şimdi uçuşuyor elma çiçekleri. Solgun ışıklar kuytu pencerelerde her an sönecekmiş gibi. Şimdi yeni doğmuş bir bedene sonsuz mekandan bir solukta üflenmiş çok eski bir ruh gibiyim, koşulsuz, kuralsız ve berduş gıcırdayıp duruyor lodosta. Pembe çiçekler açmış elma dalları, zerre zerre dökülüyor tenim. Çiçeklerle beraber denizin üstüne serilmiş gölgem, dalgaların uğultusunu işitiyorum bir daha ve bir daha. Gece karası saatler açıyor şifrelerimi tek tek, her şey ne kadar da uygun gönlümün hislerinde avare geziniyorum.
Redfer.